Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Sarımsaklı sahillerine 300-400 metre mesafede müstakil dubleks, hatta bir katta en üstte terasımız var. Kiralık dairemizin çekimine geldik. Altta girişte sokak kapısından giriyoruz. Şöyle göstereyim. Bu sefer evin içinden başlamak istedim. Kapıdan girdiğimizde hemen sol tarafta bir lavabo, tuvalet karşılıyor bizi. Sağ tarafımızda mutfak. Şöyle. Gerekli tüm malzemeler mevcut evde. Salon. Gayet geniş bir salonu var. Şöyle göstereyim. Ve mükemmel bir balkonu var. Şöyle göstermek istiyorum size. Evet, balkonumuzun her yeri tel ile kapalı. Çok rahat bir şekilde balkonda oturup keyfini çıkartabilirsiniz. Üst kata çıktığımızda bir odamız, ev sahibinin eşyaları var. Onu kapattık. Burada banyomuz, duşakabin, şofben, çamaşır makinesi, her şey var. Burada bir odamız var. Buradan balkona çıkış var odanın. Gardırobı, bir tane çekyat ve bir tane tek kişilik yatağımız var. Diğer odamızda da iki tane çift kişilik yatağımız, bir tane de dolabımız var. Bir de en üstte terasımız var. Akşamları burada oturup sakinliğin keyfini çıkartabilirsiniz. Bakın, Sarımsaklı ana yol hemen şurası. Arkası deniz. Böyle minderler var. Buraya bir alan yapıp orada oturabilirsiniz. Biraz rüzgar var. Hemen içeriye giriyorum. Son kez şöyle bir gezdireyim size evi tekrardan.
Alt kata bakalım. Çok keyifli, çok da kullanışlı bir ev. Site içerisinde 2+1 müstakil ve böyle muhteşem bir balkonu olan müstakil evimizle ilgileniyorsanız bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum.